Sen gidersen içimde bir kuş ölür. Apar topar toplanır acılar başucuma ve ağıt yakar kına taşları bağrımın üstünde. Sen gidersen elma demeden elma ağacından bir çocuk düşer. Saklandığı yerden dizleri kanar, annesi kızar ağlayamaz. Sen gidersen bir sincap ölür ağaç kavuğunda. Palamutları üşür, kaybolur kar altından. Meşeler kaval olur, ağıt yakar peşinde. Sen gidersen içimde okunmayan şiirler yazılır buruk buruk. Söyleyemem. Döner çarpar bir mavi selama. Sözlerini çalar sonra hüzün kuşları.